Hepinize merhaba arkadaşlar. Mikro Orijinal Yayınları'nın sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında sizlerle beraber on yedinci videomuza geldik. Sayfa elli birden devam ediyoruz. Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz? Biz rasyonel sayılarda toplama çıkarma işlemini görmüştük. O yüzden bunların örnekleriyle kendimizi iyice pekiştiriyoruz. Şimdi bana soruda demiş ki üç artı bir bölü beş işlemini yapalım diyor. Arkadaşlar üçü sen aslında daha öncesinde de gördük bir önceki videomuzda. Bunu üç bölü bir gibi düşünebiliyorum. Artı bir bölü beş diyeceğim. Şimdi bunu böyle yazdıktan sonra ne yapıyorsun? Hocam burada paydalar birbirine eşit değil. O zaman bunların paydalarını birbirine eşitle. Bu biri beş ile genişlettim. Bunu bir ile genişlettim. O zaman beş kere üç on beş bölü beş kere birden beş artı bir kere bir zaten bir, beş. Yani bir ile genişletmek aynı sayıyı aynen yazıyoruz. E şimdi ne yapıyorsun? Paydalar eşit olduğu için payları topladım. on beş ile biri toplayınca sonuç on altı bölü beş oldu. Gel sana kısa bir taktik veriyorum. Şimdi arada artı varsa beş ile üçü çarp, on beş artı bir yap, on altı bölü beş olacak. Şimdi diğer sorularda aynı şekilde çözeceğim. Şimdi önce benim taktiğimle bir çözelim. dört ile ikiyi çarp sekiz. Sana bak arada eksi dediği için ne yapıyorsun? dokuz eksi sekizden sonuç bir bölü dört olması gerekiyor. Benim taktiğim de bu oldu. Hadi gel bakalım bir gerçekten doğru mu yapmışız? Şimdi dokuz bölü dördü aynen yazdım. Eksi şu ikiyi iki bölü bir olarak görüyorum. Diyorum ki iki bölü bir. E ne yapacağım? Paydaları genişleteceğim. Paydayı, daha doğrusu paydaları eşitleyeceğim. E dört ile eşitlemek istiyorum. O zaman dokuz bölü dört aynen kaldı. Eksi. E bu ne oldu? dört kere iki sekiz ve dört kere bir dört olduğu için sekiz bölü dört. E paydaları aynı oldu. Çıkar. dokuzdan sekizi çıkarınca bir bölü dört oldu. Bak aynı olduğunu göreceksin. İyice öğren diye diğer sorularda da aynı şekilde çözeceğim. Şimdi önce benim taktiğimle bir yapalım. sekiz ile ikiyi çarptım. on altı eksi beş yapacağım. on bir bölü sekiz gelmesi gerekiyor. Hadi gelin bakalım doğru yapmış mıyız? Şimdi ikiyi ben nasıl yazıyorum? iki bölü bir olarak yazıyorum. Eksi beş bölü sekiz diyorum. sekiz ile bir birbirinden farklı olduğu için payda genişleteceğim. sekiz ile genişletince ne oldu? sekiz kere iki on altı bölü sekiz kere birden sekiz eksi e beş bölü sekiz zaten paydası sekiz. Paydalar aynı oldu. Hadi gelin çıkaralım. on altıdan beş çıkarttım. on bir bölü sekiz oldu. Bak hep aynı geliyor. Diğer soruda da deneyelim. Bunu iyice anlamış olalım. Şimdi bunda önce ne yapmam lazım? Önce ona bakıyorum. İkisinde de eksi ortak işaret. E ne yapıyordum ben toplama çıkarma yaparken hatırla. Eksiyi yaz, sonra sayıları topla. beş artı iki bölü üç diyor. Şimdi benim taktik ne diyordu? Diğer taktiği sen kendin uygularsın zaten. Şunu yaparsın, bulduğun sonucun önüne eksi koyarsın. Ben de diyorum ki beş kere üç on beş artı iki on yedi Eksi önünde var. O zaman eksi on yedi bölü üç. Sana ödevim. Sen de bunu bu şekilde bir çözmeye çalışıyorsun. Anlamadığın bir yer olursa yorumlara yazıyorsun. Alttaki örnekleri de mutlaka ama mutlaka çözüp ondan sonrasında hocam ben yaptım bunu anladım diyorsun. Sonra görüşürüz. Diğer videoda kendine iyi bak. Bay bay.